Merhaba Erdal abi, nasılsın, iyi misin?
Sağ olasın Vedat abi, teşekkür ederim. Hoş gelmişsin abi.
Ee, teşekkürler, sağ olasın. Ee, ben bugünlerde gezdim. Benim ben bir size de uğrayayım. Bakayım siz ne yapıyorsunuz? Ee, durumunuz nasıl? Ne iş yapıyorsunuz? Neyle ilgileniyorsunuz? Size zahmet bir açıklama yapabilir misin? Bir mikrofon alalım sana zahmet.
Abi öncelikle hoş gelmişsin. Başın gözün üstüne sefa getirmişsin. Gördüğün gibi Vedat, biz de beyaz eşya servisiyiz işte. Burada e, teknik servis yapıyoruz. E, hizmet veriyoruz halkımıza. Elimizden geldikçe güzel hizmetler vermeye çalışıyoruz. E, işimiz de işte tüketicilerin evine gidiyoruz. Çamaşır makinesi, buzdolabı, şofben, termison, her ne varsa işte arıza veriyoruz. Onların evine gidiyoruz. Arızası varsa orada yapıyoruz. Yoksa da alıp buraya getiriyoruz. E, güzel bir şekilde yaptığımız zaman bir yıl garantili yedek parçalarla kullanıyoruz tabii. E, bir yıl garanti veriyoruz o cihazlara. E, burada denemeye atıyoruz. Denemesini dört dörtlük bir şekilde yaptıktan sonra e, tekrar tüketicimizin evine gidiyoruz. E, tabii onların bizi tercih etmesinin e, yolu da e, şeydir. E, güzel kaliteli işlikten başlıyor. Hani bizimki de işte bugün senin işini yaparım, memnun kalırsın, dostunu çağırırsın, o memnun kalır, öbürünü çağırır. Bizim işimiz de böyle aksa aksa gidiyor işte Vedat abi. Ee, biz burayı ortalama üç dört yıldır açmışız Vedat abi. Ee, tabii daha önce başka yerlerde çalışıyorduk. Bir işin temelinde hani bir on yıldır bu işi yapıyoruz zaten. iki üç yıldır kendi iş yerimizi açmışız. Elimizden geldikçe güzel, e, kaliteli işler yapmaya çalışıyoruz Vedat abi. Ee, işimiz dediğim gibi hani mesela işte gidiyoruz tüketicilerin evine, ikinci el olsun, e, tamirat olsun. Elimizden geldikçe tüketicilere yardım olmaya çalış yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, ondan e, ve tabii ben şöyle söyleyeyim. Hani elimizden geldikçe tüketici geldiği zaman zor durumda olan var, durumu iyi olan var. E, biz de elimizden geldikçe onların işini düzenli, kaliteli bir şekilde yapıyoruz. Dediğim gibi birer yıl garanti verdikten sonra e, tüketicimizin cihazını buraya getiriyoruz. Burada yapıyoruz, test ediyoruz, deniyoruz. Gene tüketicimize teslim ediyoruz. Ee, çok şükür millet de bizden memnun. Hani bugüne kadar bize karşı bir sorun da falan çıkmamış. E, biz de elimizden geldikçe burada yabancı kimse yok. E, abimdir, amcamın oğludur, benim. Hani üçte yaz olunca beş altı kişi çıkıyor bu e, şey. İki tane servis aracıyla birlikte e, Doğu'ya hizmet veriyoruz zaten abi.
Ee, siz normalde e, servisçi misiniz? Bayi servisi misiniz?
Ya bizimki e, şi- fabrikalara falan bağlı değil. Bizimki kendi işimizdir. Hani biz fabrikalara bağlı olduğumuz, aynen bağımsızdır. Biz bağlı olduğumuz zamanlar hani bizleri daha çok köylere yönlendiriyorlar. E, biz de e, şehir içinde çok tutulduğumuz için köylere kadar gidemiyoruz. E, tabii yazın değişiyor. Yazın elemanlar çok olunca köylere de servise gidiyoruz. Hatta yeri geldiğinde diğer ilçelere kadar gidiyoruz. E, Yani kışın elimizden geldikçe sadece şehir içine tek bakıyoruz. Yani biz de diyoruz ki hani işimiz temiz iş olsun, e, az olsun ama öz olsun. Hani az iş olsun, tüketici bizden rahatsız olmasın. Yeteri kadar gidelim, ona göre hani ismimizi öyle duyurmaya çalışıyoruz. Tabii çok şükür bu şu an yenidir. Dediğim gibi iki üç yıllık bir işletmedir.
Ee, Allah'ın izniyle yani umduğumuz gibi giderse e, tabii e, yıl- önümüzdeki yıllar içerisinde bunu büyütmeyi düşünüyoruz. Hani daha çok artık e, ev türü eşyalardan sanayi tiplerine geçmeyi düşünüyoruz. Böyle daha çok askeri işler olsun, okulların iki okulların işi olsun. Dediğim gibi de sanayi işleri, fabrikaların işi olsun. Yani onlara yönlenmeye çalışıyoruz. Tabii ki önce temelimizi sağlam kurmamız gerekiyor.
Ben onu göstereceğim.
Temelimizi sağlam, sağlam kurduktan sonra işi büyütmeyi düşünüyoruz Vedat abi. Ee, Allah'ın izniyle şu an bir engelimiz falan da yok. İstediğimiz gibi de gidiyor. Elemanlarımız olsun, çalışanlarımız olsun, kendimiz olalım. Ee, dediğim gibi iki tane servis aracıyla Doğubayazıt'a hizmet veriyoruz. Allah'ın izniyle artık böyle devam ediyoruz Vedat abi.
Sana zahmet bir bize gösterebilir misin bir içerisini?
Tabii tabii işletmeyi size göstereyim şöyle Vedat abi.
Evet, sana zahmet.
Bu gördüğün cihazların hepsi tüketicilerin evinden gelmiştir Vedat abi. Bunun arasında bizim kendi cihazlarımız da vardır.
Burası çek.
Bu mesela bulaşık makinesidir, kendi makinamdır.
Bulaşık makinesi.
Tüketicininkine getiriyorum buraya. Yapmaya çalışıyorum olduğu zaman onunkini götürüyorum. O olmadığı zaman veya fazla masraf çıkarınca işte makinenin maliyetini aşınca onun makinasını alıyoruz.
Ha, mikrofon biraz daha.
Onun makinasını alıyoruz. Kendi makinemizi ona veriyoruz.
Ha.
Tabii seyahat içerisinde müşterinin makinasını getiriyoruz buraya. Parça atıyorum yıl parça mesela yılbaşına denk geldi.
Şöyle bakın biraz daha.
Yedek parçalar çok geç geliyor yılbaşında. Biz de tüketici cihazını buraya koyuyoruz. Kendi makinemizi onun evine götürüyoruz. Tüketici bizim makinemizi kullanıyor. Onun işi makinası bittikten sonra makinemizi alıyoruz. Onun kendi makinesini getiriyoruz Vedat abi.
Ha, çok güzel. Mağdur olmasın diye.
Tabii mağdur olmasın diye. Yoksa Vedat abi şimdi ikinci el e, bizdeki sistem şudur.
Normalde ikinci el fiyatları ne kadar?
Biz piyasaya göre değil aldığımız cihaza göre satıyoruz. Mesela atıyorum ben bunu bugün yani marka göre derken şu şekilde ben bunu bugün piyasadan bunun değeri şu an iki bin beş yüz liradır.
Markaya göre.
Ben bunu bir milyar almışsam bin üç yüz lira satıyorum. üç yüz lira karla satıyorum. Tam bir kendi aracımla kendi elemanlarımızla götürüp bırakıyoruz.
Elektrik, su, kira.
Hortumları tabii her, her elektrik süpürge olsun, fırın olsun, çamaşır makinesi olsun. Dediğim gibi bunlar daha yenidir. Bunların Allah'ın izniyle <laughs> kasa yapmışız içinde Vedat abi.
Bunun için dolu para. <laughs>
<laughs> Ee, işletmenin arka tarafını sana göstereyim Vedat abi.
Başka? Evet.
Buyur böyle gel Vedat abi.
Gel.
Burası gördüğün onarım yeri Vedat abi. Burada onarıyoruz. Çamaşır makinesi, kazan bozmuş kazanını yapıyoruz. Elimize geldikçe mesela adım makinesini yaptık. Fazla masraf çıkmasın diye tamiratını falan yapıyoruz işte. Gördüğün gibi. Ee, burası bizim çalışma masamız Vedat abi. Şu an üzerinde bir tane makine vardı. Onu söktük, toparladık.
Ha, evet.
Toparladığımız makineyi şurada denemeye atıyoruz mesela. Bu makine burada ısıtması olsun, yıkaması olsun, sıkması olsun hepsini dört dörtlük test.
Şöyle bir kameraya bakın. Şöyle biz buraya getirdiğimiz zaman deneme yapıyoruz.
Tabii tabii biz işte tüketicilerimize anlattığımız gibi mesela tüketicinin evine gidiyoruz. Makine orada oldu oldu olmadığı zaman alıyoruz buraya getiriyoruz. Gördüğünüz gibi şu makine gibi parçalıyoruz, dağıtıyoruz. Yaptığımız zaman burada deneme atıyoruz. Herhangi bir arızası var mı yok mu, bir sorunu falan varsa burada hepsini gideriyoruz. Tekrar tüketicinin evine götürüyoruz. Dediğim gibi hani burada da sorun çıkarttığı zaman çok uzun bir vade geçtiği zaman mesela atıyorum bir e, cihaz bir hafta elimizde kaldığı zaman bizdeki yedek cihazı tüketicinin evine bırakıyoruz. Mağdur olmasın diye onu kullanıyoruz.
E, cihazı tamir edince bunu götürüyoruz, gene kendi cihazımızı geri getiriyoruz Vedat abi. Yani bu şeyde işte tüketicilerini düşünüyoruz. Hani fazla mağdur kalmasınlar. Tabii cihazlar artık her evin ihtiyacı oldu. Her evde olmazsa olmaz. E bu kışında e, kadınlar da kalkıp bu soğukta e, soğuk suyla çamaşır yıkayacak halleri yok herhalde.
Tabii tabii.
Tabii hepimizin evinde annelerimiz var, bacılarımız var. Biz de onların hasta olmasını ve soğuk suyla bir şey yıkamasını istemeyiz. Ki zamanla buraya gelen işte yeni evli çiftlerimiz olsun ya da yeni kız kaçıranlar olsun. Geliyor elimizden oldukça bu tür cihazları yeri geldiğinde bedava bile veriyoruz. Tabii bunu söylemesi doğru bir şey değil ama yeri geldiğinde bedava bile veriyoruz. Yani buradan maksat yardımcı olmak için yani elimizden gelen ne varsa yapıyoruz Vedat abi.
Buna satışı da yapıyor musunuz?
Yani satışı ikinci el yapıyoruz. Mesela bu, bu ben bunu az önce sattım.
İkinci el olarak.
Bunu sattım. Akşam e, tüketici bizi arayacak. Akşam götürüp teslim edeceğiz. Tabii biz teslim etmeden önce bunu zaten test etmiştik.
Bir deneme yapıyorsunuz.
Tabii tabii az önce sahibi geldi. Teste attık. Biz de şu an deniyoruz. Testi bittiği zaman gene geri götüreceğiz tüketicinin evine. Bu akşam götürüp teslim edeceğiz zaten tabii. Yani elimizden geldikçe kaliteli bir işçilik. Dediğim gibi yedek parçalar da olsun, her ne olursa olsun yani hiç e, hizmette sınır yoktur. Bir tane servis aracı yetmediği için ikinci servis aracına çıkarttık. İşte müşteriler iki saat üç saat bizi beklemesinler. Şu an sizinle burada konuşurken bile beni iki tane müşteri bekliyor. Acilen gitmem gerekecek zaten birazdan onlara.
Evet evet.
Yani elimizden gelen budur. Vedat abi artık e, dedim ki iki yıllık bir işletmedir, üç yıllık bir işletmedir. Allah'ın izniyle bunu büyütmeyi de düşünüyoruz. Şu an burası daha yenidir. Tabii önümüzdeki sezonlarda da belli olacak zaten. Yani eğer doğru dürüst bir iş yapıyorsak, dediğim gibi millet bize güveniyorsa, onların işini yani işini falan güzel yapıyorsak zamanla burası büyür.
Aynen aynen.
İki yıl sonra sen gel beni burada görürsen demek ki güzel bir iş yapmamışım. Ama sen geldiğin zaman bu dükkanın büyükse dört yıllık bir iş yapmışım demektir Vedat abi.
Tabii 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 tabii.
Tabii tabii. Çok şükür yani şu an istediğimiz gibi de gidiyor gidiyor. Şu an bunların hepsi tüketicilerin ürünüdür Vedat abi. Hepsini gelmişiz, parçalamışız. Kiminin ya da işte bunun mesela atıyorum e, tüketicinin kazanı yok. E, tüketicinin evine bir tane çamaşır makinesi bırakmışız. Makinesi burada toparlayana kadar gene geri götüreceğiz Vedat abi.
Çok güzeldir. Şuna da makinedir zaten.
Öyle evet. Bunlar Vedat abi bizdeki süpürge makine motorlarıdır. Bunlar yanık, yanmıştır.
Ha,
Yani biz bunları şey yapıyoruz, değerlendiriyoruz. Fazla maliyet çıkartmasın diye gene geri getiriyoruz zaten.
parçaları şey yapıyorsunuz.
Tabii tabii elimizden geldikçe e, hani dedim ya işte evli çiftler geliyor veya gariban durumu iyi olmayan aileler geliyor.
Evet evet.
Bazen parça takıyoruz öyle bizden olsun diye veriyoruz öyle Vedat abi. Hani sorun sıkıntı çıkmasın diye. Tabii herkesin de sıfır alma gücü yok.
Tabii tabii.
Yani kimisi geliyor işte adam akşam eve iki tane ekmek zor götürüyor. Kaldı ki böyle şeyler her evin ihtiyacı oldu. Artık zorunlu bir yani bu e, makinenin arızası da artık garibana zengine bakmıyor, arıza veriyor. E arıza verince biz de elimizden geldikçe böyle yapmaya çalışıyoruz. Çok şükür yani şu an bizden e, şikayetçi kimse de yok. Hani insanlık kaldır ister istemez belki bazen bizden de bir sorun çıkabilir. Elektronik cihazdır insan güvenemiyor, bazen sıfır bile getirirken sıfır da arıza veriyor. Elimizden geldikçe gayret gösteririz Vedat abi. Aa, o kadar Vedat abi, ben diyeceğim başka bir şey kalmamıştır. Buyurun size veriyorum.
Ee, bu e, şey iş için konuştuk, sana zahmet bir de Doğubeyazıt için, Doğu Beyazıt'ın geleceğin e, iş konusunda e, iş adamı neler yapmalı Doğu Beyazıt'ta? Yani bu gelecek e, yazın için. Şu anda kışında tabii ki bir şey olamıyor.
E, bir de su hakkında konuşabilirsin. Şu anda kar yağmıyor. Balıkgöl'de bir su sıkıntısı var.
Ya bu su sorunu e, hepimizde var. E, öyle bir sorun var. Nasıl bir sorun ki bizim cihazlarımız burada suya bağlı.
Hı, tabii tabii o da var.
Bazen yeri geldiğinde gün içinde su gelmediği zaman biz cihazı test edemiyoruz. Test etmediğimiz zaman tüketici tarafından yanlış anlaşılıyoruz. İşte makinamız gitti niye iki gündür gelmiyor diye.
Hı, evet.
Bundan kaynaklanan yüzde doksanı elektrik olsun, su olsun hepsi ondan kaynaklanıyor. İş konusuna bakarsan Vedat abi, yani elimizden geldikçe gençlerimizin çoğu fazla paraya değil de hani işe koştunlar. Yani biz de zamanı geldiğimizde paralı iş varken hani bir meslek öğrenelim diye e, zamanında e, hani mesleği kapalım diye para almadık, almadık. Hani mesleğimizi öğrenelim. Belki işte Doğubayazıt halkına, kendi halkımıza bir iyiliğimiz, bir yararımız dokunur diye zamanında para yerine işi tercih ettik. Tabii bu mesleği kapmak için normalde yüzde sekseni, yüzde yetmişi üniversite e, okuyor, üniversite bitiriyor. Yani çok şükür okumadık ama mesleğimizi de aldık yani. Hani gençlerimize diyeceğim şudur ki yani para peşinden fazla koşacağınıza elinizden geldikçe e, meslek peşinden koşun. Çünkü parayı bir yıl alırsın, iki yıl alırsın, beş yıl sonra boşta kalırsın. Hani ne kadar çok meslek peşinde koşarsan halkına o kadar çok hizmet verirsin.
Hı, tabii tabii.
Yani diye, gençlerime diyeceğim odur. Hani kalkıp inşaatlarda falan çalışacağına gitsin işte sanayide veya elektronikçilerde, telefoncuda olur, beyaz eşya servisinde olur. Hani biz de bazen burada yeri geldiğinde eleman bulamıyoruz. Niye ki işte aylık e, az geldiği için.
Hmm,
Yani aylık az geleceğine belki iki yıl bizde e, gerekirse ücretsiz çalışırsın. Üçüncü yıl kendi işini kapmış olursun. Gider ustabaşı olarak bir yerde çalışırsın. Yani en azından kendi halkına hizmet verirsin.
tabii tabii çok güzel oldu.
Doğubayazıt iş adamları olarak yani Allah razı olsun, iş adamları birkaç yıldır Doğubayazıt'a el atmış, yani gayet güzel yükseliyor.
Aynen aynen. Bu kaç senedir şey yapıyor.
Yani devamını devamını dileriz artık. Ee, bir son zamanlarda su sorunu çok oldu. O su sorunu da bir hal olursa yani çok şükür herhangi bir sorunumuz yok.
O da kar yağmadığı için su sıkıntısı var.
Yani tabii ki bu da işte yani buradaki belediyeden olsun falan yani oralık bir durum değil.
Yağmura bağlı.
Yağmurdan kaynaklı kimse istemez böyle sorunlarla karşılaşmasını ama hayırlısı. Yani inşallah ona da bir çare bulurlar.
İnşallah. Bir de dışarı bir çıkalım bir şöyle bir tanıtım yapalım.
Şükür bizim tabii tabii dışarıda bakalım Vedat abi buyur gel gel.
Sana zahmet.
Yani burası biz e, burada soba falan da yakıyoruz Vedat abi. Burada tabii kendi masamız falan hani soba falan da yakıyoruz hani e, sıcak olsun diye.
Doğru. İşte emekleri böyle gösteriyorlar.
Yani ne yapalım, elimizden geldikçe budur Vedat abi.
Aynen aynen. Bir de arkaya doğru sana zahmet.
<laughs> Elimizden gel. Aynen aynen dışarıdan da çekelim hepsini Vedat abi.
Evet, sana zahmet.
Yani bu makineleri falan hepsini ikinci el almışız. Bunlar da ikinci el satışa çıkartacağız yakında.
Abi gel. Bu tarafa geç. Abi bırak kablo hapis var ya. Bir şunu çek.
Burası da bizim
Sen bir adresi söyle sana zahmet.
bizim bu adres Vedat abi İshak ee, E, Ziraat Bankası'nın arka sokağı. Burası işte e, Otel Tehran, Doğuş İletişim, Uludağ Et Kasabı'nın hemen yan tarafı, tam Kundura'nın yan tarafı. E, Metin abi çay içelim. <laughs> Sağ olasın abim. E, bizim iş yeri dediğim gibi iki üç yıldır açmışız burayı Vedat abi. Yani biz e, buralarda şopen koyuyoruz günde işte millet görsün ve buzdolabı koyuyoruz kapı önüne.
Evet evet.
Bu da bizim mahallenin olmazsa olmazı. <laughs> Yakup, Yakup, Miraç Isıtma Soğutma iş yerimiz.
Miraç ısıtma.
Yani yedi yirmi dört telefonların hepsi çalışıyor. Ee, herkesi bekleriz Vedat abi.
Bir de so sokağa çeksin.
Burası da sokak işte e, Elit Kafe görüyorsunuz.
Adres belli olsun diye.
Hemen Elit Kafe'den sola doğru dönünce bizim iş yerini görüyorsunuz. Dediğim gibi Uludağ Et Kasabı'nın hemen yanı. Miraç Isıtma Soğutma Beyaz Eşya Bakım ve Onarım. yedi yirmi dört hizmet vermekte. İstediğiniz zaman arayabilirsiniz. Yani hiç e, saat fark etmeden.
Aynen böyle gel sana zahmet. Sen şöyle markaları bunu yapıyorsun zaten. Dersen.
Bizimki karışık markadır Vedat abi. Her bizim için marka fark etmez. Özel servis yani. Arçelik, Beko, Vestel, Regal, Bosch, Siemens, Profilo, Hotpoint, Ariston, Indesit fark etmiyor. Ne arıza verirse hani süpürge makinesi hani fazla ufak aletlerine girmiyoruz. Hani fazla dağılmasın diye. Elimizden geldikçe büyük aletlerine koşuyoruz. Yani dediğim gibi buzdolabı, çamaşır makinesi, termosifon, yani bir evde kullanabilecek büyük kaba cihazları hepsini tamir ediyoruz işte Vedat abi.
İyi tamam, başka bir diyeceğim var mı?
Diyeceğim budur Vedat abi. İnşallah eee, bu eee, şeylerden de kurtuluruz. Fazla pahalılıktan dolayı artık biz de iş yapmamaya başladık.
İnşallah.
Tabii fa- parçalar ne kadar pahalı oldukça iş oranları o kadar düşüyor. İnşallah bunun da bir çözümü falan olur. Ya diyeceğim bu kadar Vedat abi.
Ya sen balıktan bahsettin. Şu anda bu balık oldu. İş yapabiliyorsun.
Ya bizimki eskiden şeydi işte parçalar ucuzken işçiliği çok alıyorduk. Hani çok alır alıyorduk derken e, işçilik güzeldi.
Kameraya bak bakalım.
Tabii parçalar yükselince biz işçiliği düşürmeye çalışıyoruz. Hani eskiden bir cihazdan yüz elli iki yüz lira kar ederken tabii kendi arabamızla peşinde koşup gidip geliyorduk. Mazotudur, cartı, curtu falan derken. E şu an bir parçadan artık elli lira, yetmiş lira, yüz lira bakıyoruz.
Hmm.
Yani parça pahalandıkça biz fiyatı düşürüyoruz. Çünkü parça pahalı olduğu zaman işte tüketicinin yerine gidiyorum, beş yüz lira masraf çıkıyor. Adam diyor ki ben beş yüz lira nasıl masraf edeyim? E, masraf fazla çıkınca adam yapmıyor, o mağdur kalıyor, biz de iş yapmamış oluyoruz. E biz de elimizden gelecek işçiliği hatta halen e, yani bazen elimizden gelecek işi hiç işçiliği almamaya çalışıyoruz. Hani fiyat fazla çıkmasın ki adam işini görsün, mağdur kalmasın, biz de para kazanalım diye. Böyle bir devirden bir sirkülasyon olsun. Bakalım şu anlık gene buna dua ediyoruz. Bakalım Allah'ın izniyle önümüzdeki zaman ne oluyor. E, her şeyin hayırlısı ve tabii bekliyoruz.
İnşallah, teşekkürler.
Allah razı olsun ve tabii teşekkür ederim.
Tamam, sağ olasın.
Sizin de cihazınız falan arıza verirse bekliyoruz. Vedat abi dört dörtlük yani biliyorsun birkaç birkaç defa önerdiniz zaten milleti.
Onu da getireceğim.
Başı, bekleriz başımız gözümüzün üstüne.
Tabii tabii. Tabii getireceğim.
Buyur Vedat abi.
Arkadaşlar size zahmet e, izledikten sonra YouTube kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın, iyi akşamlar.